Sen istiyorsun ki bu akşam yatayım, yarın şeriat iktidar olsun. Acaba onu yürütecek dirayette, olgunlukta mısın? Bugün bizim için şeriatın iktidar olduğu günden daha hayırlıdır. Olacağı günden hayırlıdır. Az emekle çok kazanırız. Arabanın marşı basmazken onu itene aferin denir. Arabanın marşı bastıktan sonra itmeye çalışana alay etme derler. Bugün İslam arabasının marşı basmıyor. Bugün ahiret kazanmak kolaydır. Şeriat iktidara geldiği zaman bu imkan elinizden gidecek. Sen huzur-u ilahiyede beraat edemedikten sonra şeriat iktidar olsa senin için ne ifade eder? Sen elinden geleni yapsan da kitlenin nasibinde olmadığı için, Mevla'nın murad ettiği vakti merhuna denk gelmediği için Cenab-ı Rabbil Alemin onu geciktirse senin ne kaybın var? Dava Allah'ın davası.